Merhaba sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyamıza katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Evren size çok daha fazlasını versin sevgili arkadaşlar. Tabii isminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Yengeç Burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Güzel enerjilerin de gelmesi dileğiyle diyelim arkadaşlar. Bu hafta Tea Leaf destemi kullanacağım. Yalnız bayağı bir kalabalık bir deste olduğu için çok güzel bir içeriği var. İkiye bölerek ikisinden üçer tane kart seçe seçe yapacağım. Şimdi ilk şundan bir başlayalım. Yengeç Burcu. Yengeç Burcu. İlk kartımızda baykuş kartımız çıktı arkadaşlar. Bilge bir kişiden, bir bilenden, bir danışmanlık, bir yol göstericilik, bir fikir alışverişinde size bir yol göstermesi, fikir vermesi. Gerçekten güzel bir fikir ama arkadaşlar bu. Yani gerçekten bir şekilde sizin yolunuza ışık tutacak bir enerji. Böyle bir yardım, destek alabilir, rehberlik alabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Hemen tarottan seçelim buna. Yengeç Burcu. Kılıç onlusu kartıyla bu açıkçası sizi biraz bir hayal kırıklığına ya uğratan bir konuyu düzeltmek ya da bundan kurtulmak adına ya da hayal kırıklığına uğrama ihtimaliniz olan bir konuyla ilgili uyarı niteliğinde sevgili arkadaşlar. Yani bak Yengeç Burcu, hani ben bu işte bir şey görüyorum, hani buna dikkat et şeklinde. Daha olmadan, yaşanmadan. Değnek Kraliçesi kartıyla beraber bu alacağınız öğüt arkadaşlar ya zarar görmemenize zaten baştan ya da bir şekilde zarar gördüğünüz yerden kalkıp daha iyiye doğru ilerlemenizde daha cesur, daha atak, daha kararlı, daha kendine güvenen, daha iyileşmiş, daha ne istediğini bilen e, ve istediğini elde edebilen bir enerjiye doğru ilerlemenizi sağlayacak bu e, güzel öğüt, güzel rehberlik sevgili arkadaşlar.
İkinci sıraya bakalım. Hmm, ay kartlarından çıktı ve Haziran çıktı arkadaşlar. Kiminiz zaten Haziran sonu doğumlu yengeç burçları olabilirsiniz. Ya Haziran'da, geçtiğimiz Haziran'da meydana gelen bir konuyla ilgili bir olaylar durumu olacak. Yani bir takım gelişmeler olacak ya da önümüzdeki Haziran ayı için olabilecek bir şeylerin şimdi, şimdilik e, başlangıç enerjileri oluşmaya başlayacak. Haziran'da e, sonuca bağlanacak bir şeyle ilgili. Kupa yedilisi bu hayalini kurduğunuz bir şey olabilir. En basitinden şöyle düşünün arkadaşlar. İşte partnerinizden evlilik teklifi alıyorsunuz. Haziran'da evlenme kararı alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz bunu. Sadece kafanızda oturması açısından veriyorum. Hayalini kurduğunuz bir şey, istediğiniz bir şey ve Haziran'da da belki de sonuçlarını verebilecek bir şey enerjisel olarak e, yavaş yavaş oluşmaya başlıyor olabilir. Özellikle önümüzdeki günlerde. Büyük arkana güç kartıyla beraber birazcık böyle bir e, sabretmenizi, güçlü durmanızı, e, dayanıklı olmanızı ya da gerektirecek bir konu olabilir. Çünkü hayallere ulaşmak kolay değildir biliyorsunuz arkadaşlar. Ya da işte Haziran'a kadar nasıl bekleyeceğim deyip e, hani sabretmek de belki de insanı zorlayan bir durum olabilir ama her halükarda güç kartının da yardımıyla birlikte sevgili arkadaşlar hayaliniz olan bir şeyin Haziran'da gerçekleşmesiyle ilgili bir yola çıkış, enerjilerin oluşmaya başlaması bir süreç açıkçası sizleri bekliyor gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Bu kısımdaki son kartımıza bakalım. üç üç çekeceğim demiştim. El kartı. Hmm. Yine bakın, biri ya da birilerinden yine bir yardım, bir rehberlik, bir destekle karşılaşabilirsiniz önümüzdeki günlerde sevgili yengeç burçları. Biri size bir konuyla ilgili bir yardımda bulunuyor. Yani bir omuz veriyor, öyle söyleyeyim. Destek çıkıyor. Değnek dokuzlusu kartıyla beraber birazcık temkinli yaklaştığınız ya da korktuğunuz bir konuyla ilgili olabilir. Hasar görmekten ya da zarar görmekten korktuğunuz bir konuyla ilgili olabilir sevgili arkadaşlar bu. Çok güzel ama bakın yardımla da birlikte sevgili arkadaşlar hiç korkacak bir şey yok. Bu konu her neyle ilgili ise bir zafer, bir başarı, mutlu bir son, tanınmak, göz önünde olmak, istediğiniz hedefe ilerlemek gibi bir durum, bir sonuç yaşanacak gibi gözüküyor. Dediğim gibi verilen destek, atıyorum yapabilirsin Yengeç Burcu, şöyle yap Yengeç Burcu, şuradan e, bak ben de sana katkıda bulunuyorum vesaire. Yardım ile birlikte arkadaşlar. Bakın bu kendinizi savunmaya aldığınız konuyla ilgili güzel bir başarı, hedefe ulaşma sizleri bekliyor.
İkinci bölümden alalım. Yengeç Burcu. Kutu. Oo, bir hediye alıyorsun sevgili Yengeç Burçları önümüzdeki günlerde. Çok güzel bir ödül, tanınma, gerçek bağlamda belki de fiziksel bir hediye. Kiminiz için belki de güzel bir söz. Herkesin hediye anlayışı da farklıdır bu arada. Ama e, böyle güzel bir sürprizle, güzel bir sana verilen bir şeyle karşılaşıyorsun. Bakalım. Büyük Arkana Budala kartıyla yine Büyük Arkana Başrahibe. Bu birazcık sanki e, içgüdüsel de bir hediye sevgili arkadaşlar. Sezgisel, bilgelik, rüyalar e, ve sana bir konuda sanki bir şeyle ilgili riski alman gerektiği konusunda bir, belki de bir ilham. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir hediye alacaksın. Bu hediyenin daha çok sanki ruhani olduğunu düşünüyorum. Sana bir yol göstericilik, bir çözüm, bir cesaret diyebilirsiniz buna. Ve bununla atacağın adımlar riskle birlikte atacağın adımlar, ama riskli ama içsel bilgeliğin doğru adını koyamasan bile içinden gelen bir enerji bu. Bununla atacağın adımlar arkadaşlar sana belki de güzel yeni şeylerin kapısını açacak. Yeni şeyleri, güzel şeyleri deneyimlemiş olacaksın. Ama tekrar diyorum bakın, budala risklidir ama burada bir bilgelik var, kutsal bir bilgelik var ve hediye kartıyla. Yani senin o içine doğan enerjiler, yol göstericilikler vesaire seni yanlış bir yöne yönlendirmeyecek. Zaten hediye olması da buradan geliyor. Doğru kararı vermeni sağlayacak. Ama o e, istediğin ya da arzu ettiğin şeyin de cesur bir şekilde peşinden gitmeni sağlayacak. Hmm. Ya bir durum sona eriyor önümüzdeki günlerde sevgili arkadaşlar ya da hayatından biri çıkıyor diyor. Bir bakalım. Kupa Kraliçesiyle Büyük Arkana İmparatoriçe. Arkadaşlar ben burada hayatındaki bir durumun sona ermesiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Ve Kupa Kraliçesi'nde siz olduğunu düşünürsek bakın ve İmparatoriçe ile birlikte yani sanki önümüzdeki günler büyüme, gelişme, ilerleme, dış görünüşünüzle ilgili büyük bir değişikliğe gidebilirsiniz. Beğenilmenize yol açacak bir şekilde, kendinize belki de özgüven duymanıza yol açacak bir şekilde. Ama genel manasında bu ister dış görünüşlü olsun, ister içinizde yapacağınız bir enerjiyle ilgili olsun, hayatınızda çok büyük değişimler, dönüşümler e, bekliyor gibi. Zaten e, iki bin yirmi dört yılında Yengeç Burcu en yılın en değişen burcu olarak da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ve baktığımız zaman gerek fiziksel olsun, gerekse ruhsal bağlamda hayat başarısı, hayattaki duruş, dikkat çekicilik bağlamında olsun, özgüven olsun, çok büyük pozitife doğru gelişmeler, değişimler, dönüşümler, belki de kabuğunuzdan çıkma e, gibi bir durum sanki sizleri bekliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani yüksek bir kadın ya da erkek olun, yüksek bir dişil enerji olacaksınız. Son derece kendine güvenen, ne istediğini bilen ve istediğini e, elde eden bir şekilde. Son sıraya bakalım. Hmm. Şimdi hayatındaki biri çok güvenilir değil diyor. Ya da tam onun, ya da şu anda tam sana atıyorum söz verecek konumda değil ya da sözünden dönebilir. Ee, çok bel bağlanılacak değil. Ee, diyor ki hani şimdiden hayal kırıklığına uğramaman konusunda sevgili yengeç burçları. Hani biri seni yarı yolda bırakabilir. Örnek veriyorum, bir arkadaşınla gel tatile çıkalım diye sözleşirsin. Sonra der ki tamam bilmem ne der. O bir bakmışsın aa benim işim var mesela. Kılıç sekizisiyle Kılıç Kralı. Açıkçası arkadaşlar ben bu kişinin az çok ya e, e, farkında olduğunuz ya da önümüzdeki günlerde olmasanız bile onun çok güvenilir biri olmadığının farkına varacağınızı düşünüyorum. Çünkü bu kişide birazcık böyle bir sıkışmışlık, eli kolu bağlı, çaresiz, kendine acıma meyilli ya da sürekli bahaneler uyduran bir enerji var gibi gözüküyor. Ve siz bu kişinin bu hal ve hareketleriyle ilgili önümüzdeki günlerde duygularınızdan ziyade ve belki de çok fazlasıyla bel bağlamaktan ziyade daha böyle bir akıl, mantık ve strateji doğrultusunda ilerlemeyi tercih edebilirsiniz sevgili yengeç burçları. Ve bu da zaten baştan belki de hayal kırıklığınızı zaten minimize eden bir enerji olacak, küçülten bir enerji olacak gibi gözüküyor. Çünkü dediğim gibi bir yapı sürekli bahaneler uyduruyor.
Ya, yarı yolda bırakıyor çünkü ya korkak ya bahaneler uyduran ya da e, kendine acıma meyili olan biri, herhangi bir kişi olabilir bu. Ama siz buna bir kılıç kralıyla e, tavır takınacak, çok fazlasıyla duygusal olarak kendinizi bağlamayacak ve böylece hayal kırıklığını olabilecek en az seviyeye indireceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.